Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hani herkesin bildiği bir şey zaten. Tadım testleri yapmaya gerek var mı onu da karar veremedim açıkçası. Bence yok ama yine de lezzetini falan tartışacağız arkadaşlar. İndirimdeydi Carrefour'da. E, Migros'ta da belli bir alışveriş tutarına gelenlere yine aynı fiyata veriyorlardı ama o tutarı yapmadan da Carrefour fiyatı zaten veriyordu. Ben de Carrefour'dan aldım. Paprika olanı aldım arkadaşlar. Besin değerlerini şurada görebilirsiniz. Bütün hepsini denedim zaten ben Pringles'ların. Fiyatına göre evet lezzet ama çok güzel gerçekten. Diğer cipsler gibi değil arkadaşlar. Çıtır çıtır. İncecik, incecik ve sosları harika. Hepsini denediğim için ben şu an göstermesem bile diğerlerinin puanımı size videonun altına yazacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bana destek olmuş, olmuş olursunuz. Elinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler.